Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dünyanın birçok noktasındaki savaş ve çatışma ortamı hızla büyürken Türkiye'ye karşı küstah bir hamleye imza atıldı. Yunanistan Türk İHA'larını ciddi ciddi düşürmeyi planlıyor. Kızıldeniz'deki Haçlı donanmasına Psara adlı fırkateynle destek veren Yunanistan, 7 Temmuz 2024 günü Husilerin bombalı İHA'sını düşürünce havaya girdi. Şimdiye dek Yunan gemilerinin 3 adet Husi İHA'sını düşürdüğünü bildiren Kathimerini gazetesi, son operasyonda fırkateynde bulunan Centauros adlı elektronik harp sisteminin kullanıldığını yazdı. Yunan gazetesi, hem Psara'nın hem de Kızıldeniz görevi sonrası Atina'ya dönüş yapan Hidra fırkateyninin İHA tehditlerine karşı antidron silahlarını test ettiğini belirtiyor. Bölgede bulunan diğer savaş gemilerinin drone ve İHA düşürmek için birkaç milyon avro maliyetli Aster füzelerini ateşlediğini bildiren gazete, oysa Yunan fırkateyni Aster tipi füzelere nazaran sıfır maliyetli bir atış gerçekleştirdi. Personelin elinde düşman İHA'larını tespit edip müdahale edebilen sistem var iddiasında bulundu. Bunun için hem Adalar Denizi'ni hem de Yunan topraklarını güvenlikli tutacak bir hava savunma kubbesi oluşturulacağını kaydeden gazete, İsrail'den alınması planlanan bir dizi sistemi de saydığı haberinde, Ege'ye elektronik harp sistemleri kurulduğundan bahsederek şu ifadeleri kullandı. Doğu Ege'deki adalara şu ana kadar insansız hava araçlarına karşı savunma amaçlı erken uyarı ve karıştırma imkanı sunan 7 istasyon kuruldu. Bunlar, diğer şeylerin yanı sıra tehditleri etkileyici bir doğrulukla ve birkaç kilometre uzaktan tespit eden kameraların yanı sıra, insansız hava araçlarının iletişimini engelleyen antidron özellikli İsrail menşeli entegre sistemlerdir. Donanmanın Psara fırkateynine yerleştirilen antidron sistemi de benzer şekilde çalıştı ve ilk kez geçtiğimiz pazar günü erken saatlerde operasyonel ortamda kullanıldı. Sistem, Husi İHA'sının yer istasyonuyla iletişimini kesmeyi başararak İHA'nın denize çarpmasına neden oldu. Atina yönetimi tarafından halihazırda onaylanmış bir sonraki adım, elektronik harp ağının Evros'a, Meriç, aynı zamanda Güneydoğu Ege ve Girit adalarına, daha sonraki aşamada iç kısımdaki kritik altyapılara kadar genişletilmesi olacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Bayraktar ve Akıncı gibi uydu güdümlü İHA'ları bulunuyor. Ankara, bir askeri uydu filosunun fırlatılmasının beklenmesi nedeniyle 2025 yılına kadar bu alandaki yeteneklerini artırmayı planlıyor. İsraillilerin uydular da dahil olmak üzere tüm iletişimleri engelleyecek sistemler geliştirdiği ve bunun Atina'nın da ilgisini çektiği belirtiliyor. GPS'i kör eden ünlü demir kubbe de benzer yeteneklere sahip ve İHA'ların çalışmasını engelliyor.
Yunanistan'ın öncelikleri arasında kubbenin hava savunma sistemleriyle birbirine bağlanması, böylece ağın hardikil yeteneği kazanması bulunuyor. Masada birçok öneri var, uzman kadrolar altın oranı arıyor. Atina, taktik balistik füzelerin önlenmesine yönelik Davut Sapanı, David Sling, orta ve uzun menzilli uçaksavar sistemine olan ilgisini gizlemiyor. Ancak karar verilmeden önce yetkili kaynakların bildirdiğine göre, yatırımların bir kısmının ülkeye geri dönmesi için Yunan savunma sanayinin de projelerde yer alması gerekiyor.